Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'ten yepyeni görüntüler paylaşacağım. Oyuncu Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in muhteşem görüntüleri, yepyeni paylaşımları sosyal medyada gündem oldu. Tuba ve Engin çiftinden harika fotoğraflar, yepyeni paylaşımlar gelmeye devam ediyor. Yeni görüntüleriyle Tuba ve Engin'in harika pozları sizler için kanalımda, buyurup izleyebilirsiniz.